Selamlar dostlar. Ee, şöyle bir evde ufaktan acıktım fakat yemek de değil de şöyle bir tatlı tuzlu karışık bir şeyler olsun istedim. Ondan dolayı bir Antep karası var. Şu şekilde, Allah her tarafı batırdık. Şu şekilde bir Antep karası var. Netler mi? Netledi. Onun dışında şöyle bir ay çekirdeğim var. Ay çekirdeği deniyor galiba. Ayçiçeği mi deniyor artık bilmiyorum. Çekirdek diyoruz biz. Şu şekilde. Öğrencimin getirdiği bir ayva var. Ee, kendim ben öğretmenim zaten. Ee, öğrencim ailesi şöyle bir mahsul almış bu yıl. Hocam size de getireyim dedi. Sağ olsun o vasıtayla da biz de edinmiş olduk. Ee, kanal hakkında da birazcık konuşalım istedim aslında. Ee, dediğim gibi ben bir öğretmenim. Fakat mutfağa gireyim. O tarz şeyleri severim. Elimden geldiği kadarıyla en azından. Ee, özellikle mutfakta tatlıyla alakalı. Tatlı tuzlu da fark etmiyor ama özellikle tatlıları severim. Severdim daha doğrusu. Son zamanlarda midemde bir problem çıktı. Şekeri büyük oranda azaltma e, gerektiğini söyledi doktor. Ondan dolayı ne yaptık? Tatlıyı tatlıdan uzak durmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla. Şöyle bir portakalım var. Portakal da pazardanmış. Ee, güzel dediler. Bayağıdır portakal da yememiştim. Bizim için güzel bir gün olacak gibi. En azından portakallı bir gün. Severim portakalı. Kanalla alakalı da e, şunu söyleyeyim. Hani aklıma gelen şeyleri paylaşmayı seviyorum genellikle. Hani yemekmiş, e, hangi yemek olduğundan bağımsız şekilde diyeyim. Özellikle şöyle dilim, dilimleyelim ya. Bunu insan yiyecek. Genel olarak bu şekilde aslında. Siz ne yapıyorsunuz bilemiyorum. Tabii keyifleriniz nasıl? Ee, ilk videoyu attım. İlk videoyu öylesine denemeye atmıştım aslında. Gece vakti biraz acık, acıkınca e, ne yapayım ne edeyim bir sandviç gibi bir şey yapmıştım. Ne diyorlar? Birkaç tane video görmüştüm. Gece füzesi tarzında. Ee, o tarzda, o minvalde bir yiyecek olmuştu. O tarzda da videolar gelir. Yeme, içme üstüne yemek usulü. Sulu yemekleri de çok severim. Ee, yapma olsun, yeme olsun. Ee, genel itibariyle diyelim. Şöyle portakalımı doğruyorum. Hemen portakalımı doğradım. Bıçak elime yakışmıyor gibi diyor kimi dostlarım, ee, yakın çevremden. Ama yakışsa da yakışmasa da mecburen kullanıyoruz. Şöyle bir çekirdeğim var. Şöyle tek tabaktan devam edelim. Şöyle tek tabaktan devam edelim. Şöyle kenarına biraz da Antep karası diyelim. Ondan bırakalım. Karışık bir tabak oldu. Farkındayım ama ben yiyeceğim. Ee, ondan dolayı herhangi bir problemimiz yok. Dediğim gibi öğrenci arkadaşım şöyle bir ayva getirdi. Yıkadım ayvayı. Ee, şöyle. Güzel bir ayvaymış. Daha önceden yedim.
Ee, ayvayı yedik şakası yapmayacağım tabii ki. Ee, ama güzel bir ayva. Şöyle hatta şurasından ayıralım. Güzel oldu. Şöyle. Ortasındaki yeri elimizi kesmeden, ortasındaki kısmı çekirdeklerini elimizi kesmeden alabilirsek harika olacak. Şöyle ayvayı bir doğrayayım. Hemen doğrayayım. Şöyle karışık bir meyve çerez tabağına döndü. Açıkçası buzdolabını içine atsa daha az herhalde dikkat çekerdi. Elimizi kesmeden kurtarabilirsek harika olacak. Şöyle tabağımı da aldım kenara. Genel itibariyle aslında kanal hakkında konuşmak istedim. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Tabii birazcık süreç gösterecek ama görmek istediğiniz yiyecekler varsa onunla da ilgili çalışmaları, onunla ilgili çalışmaları hemen geldim. Onunla ilgili çalışmaları da elimizden geldiği kadarıyla yapmaya çalışırız. Şöyle bir tabağımı boşalttım. Bu arada az önce önden bir portakal yemiştim. Şöyle bir çiçek mi denir artık, papatya mı denir bilemiyorum. Çiçeklerle çok aram yoktur. Şöyle bir şey çıkartmış oldum. Onu da çöpe atıyoruz. Genel itibariyle budur dostlar. Ee, bu arada tabağımı göstermedim galiba. Tabağımı da şu şekilde sizlerin huzuruna çıkartayım. Burada biliyorum çekirdek birazcık garip oldu ama açıkçası yeni bir e, tabak batırmak istemedim. Bugünlük benden bu kadar olsun. Kendinize dikkat edin.